Allah'ın varlığına deliller ve bize lütfettiği nimetler. Gözlerimizi açtığımızda gördüğümüz her şey Allah'ın bir ayetidir. Güneşin doğuşu, yağmurun inişi, nefes alışımız, yediğimiz rızıklar hepsi Allah'ın varlığını ve rahmetini gösteren açık delillerdir. Şüphesiz göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün ardı ardına gelişinde akıl sahipleri için gerçekten açık deliller vardır. Ali İmran Suresi 109. Ayet. Allah yeryüzünü bizim için yaşanılabilir bir yer kıldı. Gökyüzünü koruyucu bir tavan yaptı. Topraktan rızık verdi. Gökten su indirdi. Gökten su indirip onunla size rızık olarak çeşitli ürünler çıkarmıştır. O halde Allah'a bilerek ortak koşmayın. Bakara Suresi 22. Ayet. Yalnız bedenimizi değil, ruhumuzu da besleyen nimetler verdi. İman, merhamet, sevgi, sabır ve bize doğru yolu gösteren bir kitap indirdi. Kur'an-ı Kerim. O hanginizin daha güzel davranacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratandır. O mutlak güç sahibidir, çok bağışlayandır. Mülk Suresi 2. Ayet. Etrafımıza bakmamız yeterlidir. Kalbimizle düşündüğümüzde Allah'ın varlığı ve bize olan rahmeti apaçık görünür. Size her istediğiniz şeyi verdi. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız. Doğrusu insan çok zalim, çok nankördür. İbrahim Suresi 34. Ayet.